Herkese hayırlı geceler efendim. Yarın misafirim var. Ben de sahur hazırlığımı yapmadan tatlımı yapmak istedim ki güzelce donsun ve muhteşem bir tatlı olsun. Ben genelde soğuk olan tatları bir gün önceden yapmayı tercih ediyorum. Çünkü daha güzel dinleniyor, daha lezzetli bir tat alıyor. Ee, ben normalde muhallebili bir kadayıf aradım. Daha pratik, sütlü ve ağır olmasın diye. Sonra bir tarife denk geldim ki gerçekten güzel olacağına eminim. Tabanında cheesecake tabanı var. Üstünde muhallebi, Hindistan cevizi bir muhallebi ve en üstünde de kadayıf parçaları var cevizle birlikte. Şu an o tarifi deneyeceğim. Tarifi de videonun tam şu kısmına hangi kanaldan aldığımı yazarım. O halde tatlımızı yapmaya başlayalım. Ha, bu arada bu çektiğim kısmı e, misafir hazırlığıma ekler miyim yoksa ayrı bir video yapar mıyım? Henüz bir karar vermedim. Ona göre atarım. Hepinizi şimdiden öpüyorum. Şimdi tatlımızı ilk olarak tereyağımızı eriterek başlıyoruz. yüz yirmi beş gram kadar burada tereyağı var. Bu şimdi güzelce eriyecek. Biz şimdi birlikte bisküvilerimizi çekelim. Şimdi iki paket burçak bisküviyi rondoma alacağım. Ve bunu un, un kıvamına gelene kadar çektireceğim. İsterseniz petibör bisküvisi yaparsınız ama ben o şekilde denemedim. Tarif, yani tarif aldığım kanalın altında açıklamalar bölümünde o şekilde de yazıyordu ama ben hiç o şekilde denemedim. Zaten bu tarifi iki defa yapıyorum. Şimdi blenderımızdan güzelce çektirelim. Şimdi ben burçak bisküvilerimi güzelce çektirdim. Kabıma alıyorum. Ve bir dakika. Erittiğim tereyağını güzelce üstüne döküyorum. Çok gibi gözükebilir ama çok değil. Bu hepsini emecek şimdi bisküvilerim. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ben güzelce burçak bisküvilerimi tereyağıyla buluşturdum. Kek kalıbımın alt kısmını çıkartıyorum. Ve şu tabağıma, ölçüsü gayet yeterli benim için, güzelce bu harcı bastıracağım.
Her zaman el lezzeti. <laughs> Ama kek kalıbım büyük diye sanki içimden bir his, Büşra bu kalıp büyük diyor. Deneyip göreceğiz bakalım. Şimdi bir tane su bardağıyla ya da bir burçak bisküvi daha hazırlayacağım. Bir bakalım duruma göre. Ya bu kalıbı Karaca'dan aldım. Gerçekten o kadar büyük ki alırken fark etmedim. Öyle şey yapmadım. Anlamadım büyük olacağını. Ama kalıp gerçekten o kadar büyük ki. Yani biz yarın on bir kişi falan olacağız ama on bir kişiye bile fazla. O yüzden bu kalıbı hiç kullanışlı bulmuyorum. Yetti gibi. Şimdi tatlının kadayıf kısmına geldik. Çünkü soğuması gerekiyor. Tatlının alt kısmını da dolaba koydum ki donsun güzelce. Şimdi burada bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı, çok fazla olmayacak. Yeterli bu bize bu kadar. Ve bir paket kadayıfı kavuracağım. Yani kavrulmuş kadayıfı sadece biraz daha kavuracağım. Ve içine birazcık da fındık ekleyeceğim. Pardon, ceviz ekleyeceğim. Tarifin malzemelerini falan alt kısma, yapılışını alt kısma yazacağım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Birazcık malzemeleri ekledim, gördünüz. Şimdi hafif altı yanıyorken kısıkta üç yemek kaşığı da şekerimizi ekleyeceğiz kadayıfımıza. Bir paket kadayıf, yüz yirmi beş gram tereyağı erittikten sonra koyuyoruz kadayıfımızı, kavrulmuş kadayıfımızı. Bir küçük kase kadar ceviz iri çekilmiş ve üç yemek kaşığı da şekerimizi alıyoruz. Bu şekilde de biraz kavuruyoruz güzelce. Şimdi tatlımın muhallebisine geçtim. bir litre sütümü alıyorum tencereye.
üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek <laughs> pardon bir su bardağından bir parmak eksik şeker ve iki yemek kaşığı da nişasta. Hindistan cevizi ne oluyor bana bugün bilmiyorum ama hadi hayırlısı. Biraz ocağımın altını açmadan önce karıştırıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı, bir pakette vanilin ekliyorum. İlk sıcaklığı çıkana kadar karıştıracağım. Daha sonra kalıba dökeceğim. Ve tatlımızın son katmanını da döküyoruz. Benim kalıbım büyük olduğu için tatlım biraz daha ince oldu. Sizin kalıbınız daha küçükse tatlınız daha kalın olacaktır. Sanki bir pakette bu arada fazla gibi geldi. Ben kalıp büyük diye bir paketi kullandım ama yarım pakette yeterli olur. Tabii ben bu iç harcını daha sonra kuplarda muhallebi yaparak da değerlendiririm. Şimdi tatlımızı streçleyip bir gece dolapta bekleteceğiz. Ve tatlımız buzdolabına gidiyor.